Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri günah işlediğiniz zaman derhal tövbe edin. Ki Allah o tövbenizi derhal kabul eder. Burada en önemli olan, hele şu memleketimizde lisan. Lisanımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu lisanla şükür, bu lisanla sabır, bu lisanla hamd, bu lisanda övgü, bu lisanda hamdü senalar ve bu lisanda hüsnü ahlak elde edilir. Bunu da nasıl öğrenelim? Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de beyan ediyor ki, ey iman edenler, Habibime uyun. Ona tabi olun. Onun yap dediklerini yapın, yapma dediklerini yapmayınız. Burada bize Habibi Ahmet Resulü Muhammed'in ahlakına, edebine, velayetine, verasetine sımsıkı sarılmamız icap ediyor. Bunu sarılabilmek için de yine bize örnek kimler vardır? Sahabiler vardır. Sahabeler öyle sevmişler ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine öyle muhabbet etmişler ki göremedikleri an ağlamışlar. Ah etmişler, enin etmişler. Bugün bazen Veysel Karani Hazretlerinin ilahilerini söylerken söylemez yalanı, yemez haramı, Yemen ellerinde Veysel Karani. O mübarek dahi her an Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerini haliyle görür, müşahede eder. Sebebi onu ahlakıyla ahlaklandığı için. Resulullah Efendimiz'i çok sevdiği için. Onun sünnetlerini yerine getirdiği için. Allah'ın Resulü şöyle yerdi. Allah'ın Resulü şu şekilde giyerdi. Allah'ın Resulü Allah'ı şöyle zikrederdi. Allah bize bizden daha yakındır. Her halimize vakıftır. Verdiği nimetlere şükredelim. Sıkıntılarımıza sabredelim. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine salat selam getirelim. Bunu öğrenmemiz, Kur'an-ı Kerim'i okumamız, insanların en hayırlısı Kur'an'ı okuyan ve başkalarına öğreten. Kur'an'ı okuduk, öğrettik. Bununla kalıyor mu? Hayır. Salih amel işlemek. Salih. İhlaslı olmak. Salih amel işlemek de hayır.
İyiliklerde bulunmak, fakir ve fukarayı gözetmek, alışverişlerimizde güzel olmak. Bu güzellik yine hüsnü ahlakla oluyor. Sana gelen bir müşteri esnafa, bu adam beni kandırmaz, bu adam ahlakı güzel, bu adam emin insan denildiği zaman hakikaten sen emin olman gerekir. Çünkü o seni gözüyle, akıl kantarıyla dartıyor ki bu insan beni kandırmaz. Eğer o gelen insanı kandırmaz diye düşündüğü bir insanı kandırırsan hayal kırıklığına uğrar. Eyvahtir. Çünkü senin şahsında değil, inançlarında hata olduğunu anlar. Eyvah! Bunun inancında bir noksanlık var ki bu beni kandırdı, bu bana hile yaptı, bu beni aldattıdır. Ha, bu ahlakla olur. Allah beni görüyor, işitiyor, biliyor, her halime vakıf diye ihsan üzere yaşayan bir insan elbette ki Allah'ın gördüğünü bilerek kalbinde iman bekçisiyle o mümini aldatan bizden değil diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri. Mümin kardeşlerini aldatan bizden değildir. Bunun için burada aranılan yine halk arasında ahlaktır. Bu ahlaka ehemmiyet vermek gerek. Otururken, yatarken, kalkarken, yemek yerken, konuşurken, her halükarda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin sünnetlerini yerine getirmemiz ve çocukların da bize film makinesi gibi hareketlerimizi izlediğini, erkek çocuklarının babaya, kız çocuklarının anneye aşık olduğu gibi annesinin hareketine kız çocuğu aynı katılır, erkek çocuğu da babasının hareketine katılır. Anne ve baba hareketlerinde Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin emrine muhalif hareketler olduğu zaman derhal çocuklar üzülür. Annem hem bize terbiyeden, edepten, ihlastan, hayadan bahsediyordu, kendisi yapmıyor. Babam bize iyiliklerden bahsediyordu. Yalan söylemen, yemin etmen, haram yemen. Oğlum şunu yapman, bunu yapman diyor. Sigara içme diyor, kendisi sigara içiyor.
Demek ki burada o çocuklar film makinesiyle bizi çektiği gibi sağımızdaki solumuzdaki melekler de bizi video bandıyla her hareketimizi alıyor. Öldüğümüz zaman da mahşer yerinde seri'ül hesap, o hesapların görüldüğü zaman ey müekkel meleklerim, onların video bantlarını, bilgisayarlarını ellerine ver. Elimize aldığımızda her nefesimiz şimdi nasıl banda alınıyorsa, nasıl benim konuştuğumu binlerce insanlar izliyorsa, orada da kainattaki bütün insanlar bizim hareketlerimizi izleyecekler. Eğer hareketlerimiz Allah'a, emirlerine, Kur'an'ına, Muhammed Mustafa'ya uyuyorsa, sıkıntılarda sabredip, nimetlerde şükredip, helal lokmaları yediysek, çoluğumuza çocuğumuza dini mübini İslamiye'yi ahlaktan maneviyattan bahsettiysek, kendi kendimizi hesaba çektiysek, o anda bütün milyarlarca insanlar size teşekkür edecek. Ya Rabbi ne kadar güzel insanmış ki dünyada kendini hesaba çekmiş. Ve derhal bandın altına Cenab-ı Zülcelal Hazretlerine şükran borcu olarak işte bu insan cennetliktir. Sen adili mutlaksın ya Rabbi. Evet, ben bu işi hak ettim. Yok amellerimizde, ahlakımızda, dilimizde, kalbimizde sabırdan, şükürden, hamd etmeden, Resulullah Efendimiz'in sünnetlerinden noksanlık varsa, o zaman yine video bandında o ahirette zelil olacağız. Bütün insanlarda görüyor musunuz dini mübini İslamiye olan, Allah'ın kulu Muhammed'in ümmeti olan insanın yapmış olduğu hareketlere diye işte orada da zelil olacağız. Ve bandımızın altında yazılacak, haza cehennemin 7 tabakasından hangisini hak ettiysek o cehennemin ismi yazılacak. İnsan yine söyleyecek orada, adil mutlaksın ya Rabbi, evet ben bu haltı, bu işleri yaptım ya Rabbi diyeceğim. O günler gelmeden Şimdi bu dünyanın kıymetini bilelim. Bu dünya o kadar kıymetli ki, bazıları yalan dünyadır, bazıları cife dünyadır, bazıları ne bileyim ne dünyadır. Halbuki bu dünya o kadar kıymetli, hadsiz, hesapsız bir mücevherdir. Bir kelime-i tevhid, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demek kainata bedeldir. Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri, Ya Rabbi seni nasıl sevsem, seni nasıl bulsam, sana nasıl kavuşsam, senin rızanı nasıl elde etsem Ya Rabbi deyince,